Nitelikli dolandırıcılık suçundan 6 şahıs yakalanmış, 2 şahıs adli kontrol şartıyla serbest kalmış, 4 şahıs tutuklanmıştır. Aranan şahıslara yönelik çalışmalarda toplam 13 şahıs yakalanarak cezaevine teslim edilmiştir. 9 tabanca, 640 fişek, 5215 paket kaçak sigara, 455 adet elektronik sigara, 86 adet kaçak elektronik sigara likiti, 131 adet puro, 576 kilogram kaçak tütün, 35 paket kaçak nargile, 11 milyon boş, 626 bin dolu makaron, 5025 litre kaçak içki, 108.077 şişe kaçak içki, 3000 litre kaçak etil alkol, 56 bin kaçak ilaç, 4000 kilogram kaçak hayvan tedavisinde kullanılan ilaç, 1971 adet sahte para, 3,5 milyon suç geliri para, 59 adet sahte belge, 2000 litre kaçak zeytinyağı ele geçirilmiştir.